Doğalgaz zammını soruyorum. yüzde otuz beş zam geldi dün gece. Haberiniz var mı?
Yani vatandaşı bitirdiler şu anda. Daha çok yani bu zamları azaltacaklarına daha çok da zam yapıyorlar. Bunlara bir çözüm bulunması lazım. İnsanlar isyan etme durumuna geldi. Biraz da asgari ücrete bir göz geçirmeleri gerekiyor.
BOTAŞ Genel Müdürü açıklama yaptı bugün. O da dedi ki açıklamasında Avrupa ile kıyasladığımızda dedi zam yapmak zorundaydık. Çok fark vardı arada dedi. Siz Avrupa ile gelir oranının aynı olduğunu düşünüyor musunuz, gelir gider oranı?
Avrupa kesinlikle değil. Mesela Almanya ile falan kıyaslıyorlar bizi. Ee, bu yani bizim ne kadar ekonomimizin düşük olduğunu gösteriyor. Yani bizi başka şeylere sevk etmesinler. Teşekkür ederim.
Dün gece yüzde otuz beş zam geldi doğalgaza. Haberiniz var mı?
Var. Yani hem çocuk okut hem kira ver. İki tane kızım okuyor. Biri Sakarya'da okuyor, biri lisede okuyor. Hem çocukları okut hem tek başına kadın olarak hem faturaya da çok ağır geliyor.
Zorlanıyor musunuz geçinmek?
Çok. Elimde avucumda kalmıyor. Yani hem bakkalı öde, hem kira fatura öde, hem Sakarya'da kız okut. Yani üniversiteye giden kız hem bir tane daha kız okut. O kadar zor ki bu hayat şartları anlatamam. Bakın ev işlerine gitmekten ellerim ne hale geldi. Yetmiyor, yok. Bu şekil hayat.
BOTAŞ Genel Müdürü açıklama yaptı bugün e, bu zamın üzerine. Dedi ki Avrupa ile aramızda çok fazla doğalgaz fiyatı farkı vardı. Bu yüzden bu zamı yapmak zorundaydık dedi.
Yapılmasın, dur denilsin artık bu zamlar. Elektriğe, suya dur denilsin çünkü yani yetmiyor, yetişemiyoruz yani. Yapacak bir şeyimiz olmuyor. Ne yapalım yani? Aç mı kalalım, çocuk mu okutmalım, ne yapalım, nereye gidelim yani? Yok.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkürler.
Doğalgaz zammını soruyorum. Dün gece yüzde otuz beş zam geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Güzel. Biz Türk halkı olarak seviyorum zamları artık, öyle diyelim. Alıştık. Dün Ankara'dan geldim. Millet yalandan ağlıyor. Gerçekten. Meclisten Sağlık Bakanlığı'na kadar özel otomla bir buçuk saate gidebildim yoğunluktan. Hani diyorlar ya çok pahalı her şey.
Akaryakıt zammından bahsediyorsunuz.
Ama herkes geziyor arabasıyla tek tek. Yani içinde üç dört kişi olsa zoruma gitmeyecek de tek kişiye herkes işin arabayla gidip geliyor halen de, biliyor musun? Zam olduğu halde.
Ama herkesin durumu aynı mı? Mesela az önce konuşan bayanı duydunuz mu?
Saate. beş dakikalık yolu bir buçuk saate gittim. Meclisten Sağlık Bakanlığı'na diyorum. Yorumu sen düşün.
Yani geçim sıkıntısı çektiğini söyleyen insanlar da var. Diyorum ki ben evet rahat olanlar vardır.
Hep vardı.
O kadar var mıydı?
Ben elli beş yaşındayım. Kesinlikle. Ben çok dönem atlattık. Her siyasi dönemi. Üçlü koalisyonları da, tekli hükümetleri de. Ama e, dediğim gibi e, tam bu sefer, ama bu sefer dünyada olan bir şey. Sadece Türkiye'de olan bir şey değil ki. Niye bunu böyle düşünmüyoruz?
Peki aynı oranda mı oluyor dünya ile bizde?
Ama şu anki dünyanın kaderi bu. Türkiye'nin değil ki. Araştırdınız dünyayı.
Araştırdım.
Ne buldunuz?
Mesela dünyadaki enflasyon oranının aynı olmadığını gördüm ben.
Hollanda'daki marketlerin, rafların boş olduğunu gördünüz mü gözünüzle?
Hollanda'daki marketlerin, rafların boş olmasıyla bizim marketten alışveriş yapmama, yapamamamız açıklanabilir mi?
En azından bizim marketler dolu. Boş yok.
Alamıyor ki insanlar o yüzden.
Millet sıraya giriyor. Niye? Ben gözümle gördüm. Benim alt katta market var. Onur Market. Pirinç alırsın kabul edeyim. Makarna alırsın kabul edeyim. Bir sıvı yağ kuyruğuna giriyorsun. Üç sefer dört.
Siz hiç yemek yapmıyorsunuz değil mi?
Yağsız yemek yapıyorum ben.
Çünkü sıvı yağ her yemeğin içine koyulan bir şey de.
Kolesterolden dolayı yağsız yemek yapıyorum, evet.
Yani sıvı yağ çünkü her yemeğin içine koyulan bir şey.
Ama her yemeğin içine katılıyor, yıllardır katılıyor ama
En temel gıda dediğimiz şey ayçiçek yağıdır aslında.
ya böyle şeyler yapmayın gerçekten. Bak dürüst olalım. Şu an gerçekten kötü bir dönemde geçiyoruz. Yani bu kadar öldürücü darbe vurmayalım. Sıraya girip ellerimize iki tane üç tane alıp da gidersek o marketçiyi güçlendirirsin. Alma dursun rafında, bakalım ne kadar zam yapacak. Yapabilir mi?
Zamlı fiyattan almamak için yapıyorlar. Yani bu zam kararı çıktıktan sonra oluşan kuyruklar ama sizin kaçırdığınız nokta bu oluyor aslında.
Ama bir şey söyleyeyim. Aldı kaçırdı. Yarın düşerse ne olacak?
Düşer mi?
Düşecek tabii ki.
Ne zaman düşer tahminimce?
Şu an devlet bir onunla ilgili bir çalışma yapıyor. Tarım Bakanlığı değişti. Tamam, geçen dönemin Tarım Bakanı vatan haini diyeyim ben gözümde. Çünkü her şeyi mahvetti. Gıdayı, tarımı, hayvancılığı mahvetti. Benim gözümde vatan haini o adam. İstediği kadar dinlesin, mahkemeye de versin beni. Ben de onu mahkemeye veririm. Onun yüzünden yaşıyoruz şu an o sıkıntıyı. Ama şu an değişti. Belki bu adam güzel bir çalışma yapacak. Ukrayna-Rusya savaş içinde bir de. Niye bunu kimse dünya dile getirmiyor? Sadece Türkiye savaşıyor onlar için.
Ki dünyadaki enflasyonla aynı şey mi şu an Türkiye'deki enflasyon?
Niye onların şey yapmadığı öne, o savaşın etkisi değil mi şu an bunlar? Rusya savaş biliyorsunuz değil mi?
Mesela Avrupa'nın enflasyon ortalaması kaç?
Doğalgaza geliyoruz şimdi yavaş yavaş. Zamı kim yaptı?
Geldi bize yüzde otuz beş dün gece zam geldi doğalgaza.
Yarın yüzde elli gelir. Sebebi kim? Tayyip Erdoğan mı? Erdoğan'la Bahçeli mi oldu şimdi hükümet bunlar yönetiyor diye?
Kim? Bizi kim yönetiyor?
E şu an Putin. Putin'in sebebinden dolayı şu an doğalgaz zam geliyor. Adam kendisi açıkladı yani bunu, niye Türkiye'ye mal ediyoruz zamları?
Ben diyorum ki dünyayla aynı oranda mı geliyor?
Biz üretmiyoruz ki gazı. Bir saniye. Gazı biz üretmiyoruz değil mi şu an? Biz üretsek o zaman Tayyip Erdoğan'a yüklenelim. Biz üretiyoruz da zam yapıyoruz diye ama ama Avrupa'da Rusya'dan alıyor.
Tamam, Avrupa da kendi gazını üretmiyor. Avrupa da Rusya'dan alıyor. Bunu söylüyorum. Aynı oranda mı zam geliyor?
Bak ne yaptı? Adam formül etti. Sözleşmeyi iptal etmek için, zamlı şey vermek için kendi para birimine çevirdi. Şimdi dolar olarak değil, euro olarak değil, kendi birimine. Birkaç ay sonra sözleşmeyi feshedecek. Al sana yüzde yüz zamla doğalgaz, haydi İtalya.
Birkaç ay sonra Avrupa öyle olacak diyorsunuz.
Efendim? Tabii İngiltere, Fransa'yı gör bundan sonra sen.
Birkaç ay sonra Avrupa öyle olacak.
Bak Türkiye'de ne kadar zor kötü olacak. Bunları düşünüyor musunuz?
Öyle olacak diyorsun. Peki.
Ama bir şey yapıyorsanız, bakın bir şey yapıyorsanız gerçekten dürüst yapalım.
Birkaç ay sonra yine denk gelirsek konuşalım.
Biz Türk vatandaşıyız. Demin taksiyle gelirken burada dolmuşta mevzu açıldı. Neymiş? Tayyip Erdoğan'ın manda yoğurdu. Ya Tayyip Erdoğan bundan iki üç dönem önce hiç böyle ağzından bir şey duyuldu mu? O adam da hasta şu an. O da belki şu an, bak ben iki kere Covid atlattım. Unutuyorum. Şu an seninle konuştum. Belki yarın unutacağım. Bana da öyle bir kalıtsal bıraktı.
Manda yoğurduyla şeyin ne alakası var? Hastalığı anlamadım.
O da şeyi açıklama yaptı.
İnsanlar hastalanmıyor mu?
Şöyle.
Vatandaş hastalanmıyor mu?
Yok yok.
Vatandaş ne yapsın hastalanınca?
O konuyu şeye getireceğim. Tayyip Erdoğan'a yükleniliyor. Bu adam da artık biraz yaşlandı artık. Her dediğine üzerine farklı boyutta gitmeyelim. Onu demek istiyorum.
Peki her dediğini aldırmayacaksak bizi yönetmesine devam etmesine izin verelim mi o zaman?
Vereceğiz tabii.
Her dediğini aldırmayalım dediğiniz birinin bizi yönetmesine devam etmemizi mi söylüyorsunuz?
Size bir şey söyleyeyim mi? Son kez söyleyeyim. Ben AK Parti'yi savunmak için konuşmuyorum. Yapılanları niye görmüyorlar?
Bayağı belli oluyor, evet.
Belli olmuyor. Ben doğruları konuşuyorum şu an.
Evet, doğru.
Şu an do- Tayyip Erdoğan doğalgaza Tayyip Erdoğan yapmıyor. Dışarısı yaptırıyor. Kim o marketlerin kuyruğuna gidip sıraya girip yağları alıyorsa onlar benim için suçludur. Baş...
Vatandaş suçlu.
Kesinlikle.
Evet. Gayet normal. Yüzde elli de şeye zam geldi. Asgari ücrete geldi. Ona verme parayı, buna verme. Kendim üretmiyorum ki kendim koysam fiyatını. Başka yerden alıyoruz. Başka yere de parasını ödüyoruz. elliye alırsam altmışa satacağım.
Yeterli oldu mu?
yüze alırsam yüz on liraya satacağım.
Allah razı olsun. Geldi zamı.
Yani bütün paraları hepsini doğalgaza vermiyoruz ki, aldığımız adama ödüyoruz.
Allah bin kere razı olsun Tayyip.
Memleketimizde gaz mı çıkıyor? Hayır. Kimden alıyoruz? Tüccardan alıyoruz. Rusya'dan alıyoruz. Rusya'ya ödüyoruz.
Peki yılbaşında maaşlara yapılan zamlar bu son zamlardan sonra özellikle yeterli oldu mu?
Ne bileceksin, eskiden ma maaşlı adam mı vardı kızım ya?
Tüp kuyruklarında bekliyorduk evvelden abla.
Eskiden ücretli insan mı vardı?
Tüp, tüp kuyruklarında, eczane kuyruklarında bekliyorduk.
Tüp kuru sana yağını bekledik biz bu memlekette. Senin yaşın kaç kızım?
Kuşçuoğlu S S K Genel Müdürü yapıyordu.
Senin kadar benim oğlum vardı. İki yaşında çocuğu sana yağının kuyruğuna koydum böyle. Bir paket sana yağı için. Unutmadık o günleri. O günün C H P'si o gün iktidarıydı.
yirmi sekiz
C H P iktidardaydı dediniz ama C H P kırk sekizden beri iktidarda olmadı.
İktidardaydı kızım. yirmi sene, on seneye kadar iktidardaydı.
on seneye kadar C H P mi iktidardaydı?
on seneye kadar iktidardaydı. Adalet onların elindeydi. Savunma sanayi onların elindeydi. Kim ne derse desin.
yirmi senedir zaten AK Parti iktidarda ama.
AK Parti iktidarda da muktedir olamadı. Gelen iktidarlar, bir dakika, gelen iktidarlar muktedir olamadı.
Yani tek başına iktidar oldu yirmi senedir.
C H P son on seneye kadar iktidardaydı.
S S K Genel Müdürü hastanede
Ada, bir dakika, adalet onların elindeydi. Milli savunma onların elindeydi. O milletine kurşun sıkan, milletine kurşun sıkan askerler Tayyip'in askerleri miydi?
Yani on sene öncesine kadar C H P yönetti bu ülkeyi. on sene öncesine kadar C H P yönetti bu ülkeyi. Böyle mi diyorsunuz?
Ortağıydı, koalisyondu. İlla ki onların olması lazım.
Ama yirmi senedir tek başına iktidar.
İktidar, muktedir değildi gelen iktidar.
Peki, teşekkür ederim. Tamam.
Yapma Allah aşkına amca be.
Bak sen her röportaja geliyorsun, olay çıkarıyorsun, tamam mı?
Ablacığım bir, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Uzaklaş bak, istemiyorum.
Bak ben röportaj demiyorum.
Tamam. Her röportaja gelip olay çıkarıyorsun.
Amerika'yı Amerika yüzünden biz şey diyoruz. Amerika yüzünden.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sen provokatörsün. Sen, sen provokatörsün.
Provokatör değilim. Değilim.
Her röportaja gelip bağırıyorsun.
Ama C H P'yi sevmiyorum. İYİ Parti'yi sevmiyorum.
Tamam, sevme.
H D P iş yapıyor diye.
Tamam. Ben seni zaten daha önce dinledim. Her röportaja gelip bağırıp çağırıp olay çıkarıyorsun.
Yapı yok yok. Yok bak alınmıyor.
Lütfen uzaklaşır mısın?
Ama çocuklarımız var. Şehit yakınlarımız var. Yapmayın Allah aşkına. Senin de bir evladın olur ablacığım.
Allah'ım ya sabır.
Dayı sen biri düven git git. Git sen biri düversen öyle ayda kalsın.